Mersin Servet Tazegül Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Naci Oral Genç Kadınlar Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'nda kırk sekiz kiloda Yağmur Baltacı Kırıkkale, Mavi Köşe'de Nisanur Kokduman Samsun. Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği medya ekibi olarak fotoğraf direktörü Vedat Sizgen, kamera ve sunumda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karalı. Bu yayını sizlere ulaştırabilmenin gayreti içerisinde olacağız.
Bak vereceğim şimdi. Devam edelim. Bugün geleceğim dedim olmadı. Ben vereceğim çekim de bir dakika. Birinci maç Ömer Tatlı, ikinci maç.
Evet. Maçın orta hakemi Ömer Tatlı.
Tamam, Fedri Tamam, onu da tanımıyorum. Tamam, onu da öğrendik. Tamam, sağ ol. Bak sana bak şimdi vereceğim. Bak, ama sana sana kızıyor. Niye maçlara vermiyorum? Bak vereceğim şimdi. Devam edelim. Bugün geleceğim dedim olmadı. Ben vereceğim çekim de bir dakika. Anlamadım. Arabalı.
Şey, ayrılma. Dedi niye gelmedi dedim biz de sana niye gelmedi?
Evet hocam, birinci round bitmek üzere.
Bir saniye bekle geliyor. Bekliyorsun değil mi?
Evet. kırk sekiz kilo Türkiye Şampiyonası'nın e, daha doğrusu bayanlar, genç bayanlar Türkiye Şampiyonası'nın kırk sekiz kilo finali. Şu anda birinci round bitti. E, kırk sekiz kiloda otuz sekiz sporcu vardı. Bu otuz sekiz sporcudan e, Yağmur Baltacı, kırmızı köşe sporcu Yağmur Baltacı İlk maçta Ankaralı rakibini, daha sonra İstanbul, sonra Zonguldak, sonra tekrar İstanbul, sonra tekrar Antalyalı rakiplerini yenerek yani beş tane maç kazanıp finale çıktı. E, finalde Nisanur Kökduman'la oynuyor. Rakibi e, Nisanur Kökduman birinci maçını bay çekti. İkinci maçta Bayburt, üçüncü maçını Elazığ, dördüncü maçı Aydın, beşinci maçını Mardinli rakiplerini yenerek Kırıkkale bölgesinden Yağmur Baltacı'ya rakip oldu. E, şu anda ikinci raundu devam ediyor müsabakanın. Bu maçı kazanan e, iki bin yirmi dört yılının Gençler Türkiye şampiyonu olacak.
Evet hocam, e, günün ilk finalini çekiyoruz. Bir hayli çekişmeli geçiyor.
Hocam aslında kırmızı kilo e, maçları yapar, e, kırk sekiz kilo maçları bir hayli e, seri geçer. Fakat e, sarılmalar çok oluyor burada.
Birinci roundu evet yeniyordu.
Evet, bir hayli itiş kakışlı bir maç oluyor hocam.
Evet, e, çok hırslı e, bir çekişmeli bir maç oluyor. E, ikinci round da bitti. Evet, görebiliyor muyuz?
Evet hocam, getiriyorum. Zoomladım. Evet hocam. üç iki ikinci roundda kırmızının.
Birinci round dört bir kırmızı, ikinci round üç iki kırmızı almış maçı.
Evet. Yani iki roundda kırmızıda e, görünüyor şimdi şu anda.
Evet, biri dört bir, birinci round dört bir, ikinci round üç iki kırmızı köşede şu anda.
üç iki.
Ee, şimdi değerli boks severler, diğer ringde de final oynanıyor.
Yani kırmızı köşe şimdi şu anda e,
Türkiye Şampiyonası'nın elli kilo finali oynanıyor. Ama biz orayı yapamıyoruz çünkü e, tek kameramız var. E, o tarafa yani birini tercih etmemiz lazım. Biz A ringinin karşısında bir platform bulup oraya kurabildik ancak kameramızı. Ee, sadece A ringinin maçını verebiliyoruz. Keşke tek ring olsaydı da hepsini verebilseydik sizlere. Ee, daha yararlı olurduk diye düşünüyorum. Ama, ama yani birini tercih etmek zorundaydık.
tercih etmek mecburiyetindeyiz hocam, yazı tura atar gibi.
Burası, buradaki platform daha uygundu bizim e, masamıza, sehpamıza, kameramızı yerleştirmemize. E, yani tamamen ondan dolayı A ringini tercih ettik. A ringinin karşısına kurduk kameramızı. A ringinin maçlarını veriyoruz. Yarı finalde erkeklerin yarı finallerini de öyle yaptık. E, bayanların finalini de sadece e, on iki bayan maçının altısını verebileceğiz yani.
Yani gönül ister ki hocam e, bu tür maçların yarı final ve final maçlarını lütfen diyorum tek ringde yayınlayın. A'dan Z'ye hepsini çekelim. Yani çocuklarımıza güzel bir hediye verelim diyoruz.
Evet.
Ama maalesef iki ayrı ringde olunca tercih etmek zorunda kalıyoruz. E şimdi e, B ringindeki kardeşlerimizin hiçbir suçu yok. Yani Yani üzülüyorum, açık konuşayım.
Yani bizim de bir herhangi art niyetimiz yok. Tamamen şartlar bunu gerektirdiği için bunu yap. Tek ring olsaydı tek ringde maçların hepsini yaz, yaz, çekip yayınlayacaktık. Dolayısıyla bütün sporcularımız yaptıkları maçı izleyip hatalarını göreceklerdi. Sevinçlerini yaşayacaklardı. E, bu da bizim için gurur vesilesi olacaktı. Ama e, tek e, iki ring olunca birini tercih etmek zorunda kaldık. E, yer olarak da burası uygun olduğu için A ringinin karşısına kurduk kameramızı. Onu çekiyoruz. Keşke hepsini verebilsek.
Hocam A ringi olmayıp da B ringi olmuş olsaydı A ringine bu sefer. Yani fark etmiyor yani şimdi.
Yani orada yer bulsaydık oraya kuracaktık. Burası uygun olduğu için kameraya e, kurmaya uygun olduğu için e, burada bir masa bulup kamera koyduk. Buradan veriyoruz. Yoksa herhangi başka bir tercih sebebi yok.
Yani sevgili federasyonumuzun sevgili e, ne diyeyim yetkili arkadaşları, yani bu tür şeyleri mümkünse yarı final ve finalleri tek ringe indirebilecek bir program yaparlarsa,
Olsaydı iyi olurdu.
hocam şimdi T R T'nin çekimlerinde yapılabiliyor bu. Demek ki olabiliyor aslında.
Şimdi o yani kimseyi suçlamak da istemiyorum ama bir eksiklik olduğu, bir eksiklik olduğu kesin.
Yani yok, suçlamak değil hocam. Yani o şekilde olursa hiç olmazsa herkesin maçını,
Boksa hizmet açısından bir eksiklik olduğu kesin. Boksa, boksa emek veren insanlara saygı açısından bir eksiklik olduğu kesin. Başka ne diyeyim yani?
neyse hocam ilerideki maçlarda belki bu e, dile getirdiğimiz e, arzularımız, isteklerimizi yerine getirirler. Biz de bütün arkadaş, kardeşlerimizin maçlarını e, yayınlarız. Çünkü buraya kadar finale kadar gelmiş. Bak mesela yan ringde de final oynanıyor ve kardeşlerimizin maçlarını çekemiyoruz. Üzülüyorum, açık konuşayım.
Gençler, kadınlar ve erkekler kırk sekiz kilo Türkiye şampiyonu üç iki puanla kırmızı köşe Yağmur Baltacı Kırıkkale.
Evet, evet, evet. Yağmur Baltacı Türkiye şampiyonu oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.
Yağmur Baltacı e, bu Türkiye Şampiyonası'nda yaptığı altı maçı da kazanarak kırk sekiz sporcu arasından Türkiye şampiyonu oldu. Kendisini kutluyoruz, tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz.